Tabii geçtiğimiz sezonki Lugano ile şimdi Fenerbahçe'nin karşı karşıya geleceği Lugano arasında elbette e, ufak da olsa farklı olacaktır ama ben şöyle Lugano'nun sezonu nasıl bitirdiğine dair ufak tefek notlarımı paylaşayım. Sonrasında da senden de değerlendirmeni rica edeceğim. İsviçre Süper Ligi'ni Young Boys'un ardından ikinci tamamladı Lugano. E, keyifli, izlemesi keyifli bir takım. Yaş ortalaması da oldukça genç. yirmi dört nokta beş gibi bir yaş ortalaması var. Ama tabii ki Fenerbahçe'nin seviye olarak e, biraz daha altında kalan bir takım. Kadro piyasa değerine bakıldığında otuz beş milyon euro civarında mütevazi bir takım olduğunu söyleyebiliriz. E, ilk maçta yirmi üç Temmuz, yirmi dört Temmuz iki tarihten birisi olacak diye biliyoruz. Neler söylersin Lugano ile ilgili? Geçtiğimiz sezon neler e, not etmiştin bununla ilgili?
Şimdi Beşiktaş'ın kendi iç sahasında oynadığı karşılaşmada iki sıfır öne geçti Beşiktaş Lugano karşısında. Sonrasında e, teknik direktör Şenol Güneş, Ghezzal ve Aboubakar'ı oyundan çıkarınca Beşiktaş geriye yaslanmıştı. Bunun da bedeli çok ağır oldu. Yani Beşiktaş için belki de sezonun bittiği an oydu. Bu karşılaşmaydı. E, takım geriye yaslanınca iki tane pres özelliği yüksek, hücum bölgesinde efektifliği yüksek iki oyuncu oyundan alınınca e, burada e, Lugano futbolcuları, Lugano takımına daha rahat bir geniş bir alan e, tanındı ve sonrasında da cezayı kestiler. Yani dokuz dakikada e, iki tane, e, üç tane gol buldular ve e, Beşiktaş karşısından galibiyetle ayrıldılar. Beşiktaş'ın çok büyük bir yıkım olmuştu bu mücadele. Sonrasında e, tribünde yer alan taraftarlar Şenol Güneş'i istifaya davet etti. İlk defa olmuştu böyle bir şey. Ben de tribündeydim o zaman. Hatta taraftarlar çıkmadılar uzun bir süre. Sahayı terk etmediler. Tribünleri terk etmediler. Ve o anda e, yaşanan bu kaotik ortamdan dolayı yönetimde bir toplantı yaptı. Ve Şenol Hoca orada ayrılık isteğini deklare etti. Yönetim de bunu kabul etti. Yani Beşiktaş için sezonu bitiren karşılaşma oydu. Hem yönetim değişti, hem hoca değişti. Sonrasında altı tane e, hoca değişikliği yaşandı. E, çok kaotik bir sürecin başlangıcı olmuştu. Şimdi e, Lugano karşısında sonraki deplasmandaki mücadeleyi de Beşiktaş kayıpla tamamlamıştı. Ama şimdi Fenerbahçe'nin mevcut kadrosuna baktığımızda Lugano hangi transferi yaparsa yapsın yoğun bir baskıyla, yıldızlarının gücüyle, burada Jose Mourinho'nun etkisiyle, yani Jose Mourinho'ya karşı zaten bir maça çıktığınızda eğer Premier Lig takımı veya üst düzey e, Avrupa'nın beş büyük takımından biri değilseniz zaten psikolojik olarak bir sıfır geride başlıyorsunuz. Jose Mourinho yani bu. E, bu yüzden Lugano karşısında Fenerbahçe e, psikolojik olarak kağıt üzerinde bir sıfır Jose Mourinho'dan dolayı, iki sıfır da kadrosundan dolayı zaten kağıt üstünde üstün başlayacaktır ve e, ben hiç zorlanacağını düşünmüyorum. Transfer tabii ki yapılacaktır. E, kadroya katılanlar olacaktır Lugano'dan ama Fenerbahçe büyük oranda iskeletini bozmayacak. Bunun üzerine ekstra önemli takviyeler yapacak. Bundan dolayı ben Fenerbahçe'nin çok zorlanacağını düşünmüyorum.
E, ilk maçta büyük ihtimalle zaten turu arılar diye inanıyorum.
Evet, Fenerbahçe'de yirmi iki Haziran'da sezona başlayacak Mourinho yönetiminde.
Evet.
Tabii Fenerbahçe'de şu an taraftarlar için kapalı bir kutu. Evet, geçtiğimiz sezondaki kadronun büyük bir bölümü korunacak ama şimdi antrenmana turnuvadan geç katılacak oyuncular var, kampa bayağı geç gelecekler ki Mourinho da ilk basın toplantısında hani turnuvaya çok oyuncu gönderdik.
Evet.
Umarım hepsi e, kısa sürede elenir ve geri gelir demişti ama şu an itibariyle bile mevcut kadrosundan önemli isimleri hala barındırıyor. Bakalım Mourinho'nun Fenerbahçe'si nasıl olacak? İlk maç Lugano deplasmanında olacak. Temsilcimize de başarılar dileyelim ve artık milli takıma geçelim.
Evet.
E, dün